Kuzey Kıbrıs'ın farklı bölgeleri hakkında detaylı anlatımlar serimize devam ediyoruz. Bugün sizi Girne'nin en gözde banliyölerinden biri olan Karaoğlanoğlu ile tanıştırıyoruz. Şehir yaşamının konforunu doğayla iç içe bir atmosferle birleştiren bu huzurlu ve güzel bölge hem kalıcı ikamet hem de yatırım için mükemmel bir seçenektir. Karaoğlanoğlu, Akdeniz kıyısında yer alan, sakinlerine modern altyapı ve yüksek yaşam kalitesi sunan bir bölgedir. En büyük avantajlarından biri Girne şehir merkezine olan yakınlığıdır. Araba ile sadece birkaç dakika içinde şehrin kalbine ulaşabilir, alışveriş merkezlerine, restoranlara, okullara, sağlık hizmetlerine ve diğer tüm ihtiyaçlarınıza kolayca erişebilirsiniz. Bölgenin en önemli noktalarından biri, Kuzey Kıbrıs'ın en prestijli üniversitelerinden biri olan Girne Amerikan Üniversitesi, GAÜ'dür. Uluslararası düzeyde eğitim veren bu üniversite, dünyanın dört bir yanından öğrencileri kendine çekmektedir. Kampüs içinde ayrıca özel bir okul, anaokulu ve çocuklar için yaz kampı bulunmaktadır. Bu sayede çocuklarınızın dünya standartlarında bir eğitim almasını sağlayabilirsiniz. Karaoğlanoğlu sadece modern altyapısıyla değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de ön plana çıkıyor. Bölge geniş limon ve zeytin bahçeleriyle çevrili olup yemyeşil doğasıyla nefes kesici bir atmosfer sunuyor. Buradaki evler ve konut projeleri yeşillikler içinde huzurlu bir yaşam vaat ediyor. Deniz kenarında yer alan Karaoğlanoğlu aynı zamanda muhteşem sahillere ve lüks tatil tesislerine ev sahipliği yapmaktadır. Bölgedeki kumlu plajlar, 5 yıldızlı oteller ve kasinolar hem yerli halk hem de turistler için benzersiz tatil fırsatları sunmaktadır. En popüler noktalar arasında Zeytinlik Plajı, Merit Park Hotel, Park Zaslığı ve Okaja Palace gibi yerler bulunmaktadır. Ayrıca bölgedeki restoranlar Akdeniz mutfağının en özel lezzetlerini sunmaktadır. Bölge dinlenmek ve eğlenmek için birçok aktivite imkanı sunar. Sinema salonları, binicilik okulu, tenis kortları ve yüzme dersleri burada yaşayanlara geniş bir sosyal hayat imkanı tanır. Ayrıca futbol sahaları, spor kompleksleri ve çocuklar için harika bir eğlence merkezi olan Funky Monkey, aileler için mükemmel bir yaşam alanı yaratmaktadır. Tüm bu avantajlara rağmen Karaoğlanoğlu'nda hala uygun fiyatlı gayrimenkuller bulmak mümkündür.
Bu nedenle bölge hem yatırımcılar hem de kalıcı yaşam arayışında olan kişiler için cazip bir seçenek olmaya devam etmektedir. Buradaki gayrimenkuller öğrencilere veya turistlere kiralamak için mükemmel bir fırsat sunmaktadır. Siz de bir keşif turuna katılarak Karaoğlanoğlu'nun eşsiz atmosferini kendi gözlerinizle görebilir ve mevcut yatırım fırsatları hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Kuzey Kıbrıs'taki en güzel bölgeler hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Leverage Investments ile Kuzey Kıbrıs'ı keşfedin. Leverage Investment'ı arayarak ücretsiz gayrimenkul yatırımı danışmanlığı alabilir ve ücretsiz keşif turlarından faydalanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için bu videonun açıklama kısmındaki telefon numarası üzerinden iletişime geçebilirsiniz.